Ne oluyor lan?
Selamlar herkese. Bugün görmüş olduğunuz gibi yeni videoda karşınızdayım. Evet, bugün sesim farklı geliyor. Neden? Çünkü dinleyin. Hiçbir ses gelmiyor. Bunun nedeni artık kulaklık taktım. Sonunda şükür o sesten kurtuldunuz. Yay. Bugün sizlerle Bedwars oynayacağız. Neyse hadi videoya geçelim. Bu arada yeni texture pack yaptık beraber. Bu o F P S neden bu kadar düşük lan? Lan F P S çok fazla.
Tamam tamam.
Evet, yeni texture pack yaptık. Ee, texture pack'i ne zaman paylaşacağım diyorsanız, e, yüz abonede paylaşacağım. Zaten mükemmel bir texture pack görüyorsunuz. Bakın şöyle söyleyeyim, böyle. Elmaslar kırmızı renkte, yani güzel durdu bana göre. Şöyle gidelim o zaman. Ha bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle adamın base'ine geldik. Vay, adam da yükseliyor. Sen gel şöyle diyeceğim de. Adam bayağı yükseldi. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Kesin sınıra geldik. Yo, sınıra. Bende su kovası var.
Oh! Oh my god! Oh! Oh my god! Oh!
Ne oldu? Eh. Evet, bloğun bitmesine az kala geldik. Şimdi şu blo şu yatağı kıralım önce. Kırdık ve ve of, adamı rekt, rekt atmışız. Ne oluyor lan? Blok şey mi? Aa, adam <laughs> saldı la adam.
Nice.
Yalnız iyi altın verdi ha. Şöyle T N T ve e, altın elma alacağım. Umarım video kalitesi kötü değildir ha. Bir ayarlar falan yaptım. Umarım güzel olmuştur. Evet, şöyle geldik, baksana. Elmas bloğun rengi ve elmasın şekli. Elmasın şekli çok hoşuma gitti ya. Tam bir elması da aldık da şunu şu yatağı görünce dayanamıyorum. Yalnız adam ya mor öldürüldü. O yatağı kıracağım ben. Yani kırmadan olmaz da dur.
A few moments later.
Tamam, en azından elması attık. Şöyle alalım şunları. Şöyle yalnız mükemmel oldu ha envanter düzeni. Şöyle gidiyoruz. Ben o moru öldürmeden durmam. Çünkü elmas falan vardı, kesin zırh basmıştır diyecektim. Sen ne yapıyorsun ya? Acil kılıç almamız lazım. Bir de gapple. Yoksa bu bizi öldürecek. Hayır. Hayır, yatak kırıldı ya. Sen de böyle rekt atarak aşağı düşürdün kardeşim. Hadi görüşürüz.
A few moments later.
Şimdi şuradan ortaya gidelim. Hayda, su kovamız yok. Ne yapacağız? Şöyle. Ne oldu lan? Bir an bug'a girdi oyun. Şimdi buradan zümrüt alacağız da zümrüt nerede? O dört zümrüt. Buradan toplamda on altı tane zümrüt çıktı. Güzel. sekiz, on iki ve son olarak da on altı. Tamam, şimdi gidebiliriz. Umarım düşmem. Bir an biri vurdu zannettim. Şimdi şuradan çıkacağız. Ya korkuyorum, on altı elmasla düşersem çok kötü olur. Şimdi ne yapacağız? Elmas zırh alacağız. Bir de kılıç alacağız. Çünkü alalım, neden olmasın. Yanlış oldu. Tamam. Şimdi başka ne kaldı, bunlar mı? Birisi geliyor diye şöyle. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Tamam. Oldu. Şimdi birisinin base'ine gidip kıra... Sen bana mı geliyorsun ya? Bak adam beni görmedi.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Görüşürüz. Kırmızıyı attım ya. Bir de yalnız şimdi geldi ya. Görünmez olduğumu biliyor. Şu an görünmüyor, görünmüyorum. Şimdi nereye gitsek? Şurada kırmızı olacaktı ya. Ha, kırmızı orada, tamam gördüm. Şöyle Ender incisi atıp gidelim. Lan! Devam ediyoruz. İnşallah bu maç düzgün geçer. Yani hilecilerle uğraşmayız. Evet, yine her zamanki gibi yan komşumuza dalıyoruz. Ve aşağı düştü. Ben de aşağı düştüm. Ne fark etti şimdi bilmiyorum. Ben yanlışlıkla kılıç aldım ya. Şimdi o zaman adama rushlamak yerine bedimizi kaplayacağız. Çünkü hem hazırda dört altın var diye. Adam da bedini kaplıyor. Zaten ben de kapladım. Şimdi adama gidebiliriz diyeceğim de adam geliyor. Sen git bir bakayım. Haydi kırabiliriz. Kıramadık ya. Evet, şimdi şuradan kılıç, yapı ve su aldık. Adam burada. Kesin blok koyacak. Başka ne yapabilir ki dedim zaten. Anca blok koysunlar zaten. Bir şey değişmiyor ki. Hop su emelcisiyle.
Nice.
Gel bakalım aşağı. Gelsene.
A few moments later.
Ve adam atladı. Ve biz de adamı alamadık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Adam nerede lan? Adam göğe çıktı. Ha, adam gördüm üstte şurada. Bak yazı gözüküyor. Gördük, tamam gördük. Şimdi şöyle falan alayım da.
A few
Yapı falan aldık. Artık nasıl dalacaksa bize. Onu düşünüyorum.
Şöyle alalım. Adam gelmiyor hala. Bak orada partikülleri gözüküyor. Bekle, adam görünmez mi olmuş?
Yok.
Bekle, adam görünmez olabilir. Ha, görünmez değilmiş, arkadaymış. Sen yukarı mı çıkacaksın? Hayır, ben düşmeyeceğim. Sen kıramazsın beni. Tam öldürdük adamı. Yarım kalple öldürdüm lan.
Vay canına!
İyi iyi, sıkıntı yok. Evet şöyle. Adam yine boş yapıyor. Ve adam aşağı düştü, tamam. Ya adamın yatağını yine kıramayız ya. Şöyle kapatayım da gidemesin. Şimdi bu ne yapmaya çalışıyor? Yandan mı vuracağım beni? Bana yerden mı, yandan mı vuracaksın? Şöyle gel bu şuraya. Gelsene. Bak ben gelirim o zaman. Hop. Hop düştüm.
One hour later.
Neyse. Oh, on üç altın. İyidir diyeceğim de. Ya abi hepsini şeye kılıcı harcadım, neyse. Böyle de iyidir. Şimdi adam üstte mi? Bakalım bir. Yok, adam üstte değil. O zaman şöyle çıkıyoruz diyeceğim.
Seven hours later.
Çıkamadık ve adam geliyor. Gel bakayım diyeceğim de ben de çıkamıyorum. Bekle, adam çıkıyor. Çabuk çabuk çabuk.
Uh.
Tamam. Geldim. Ve adam burada. Ve adamı tekte aşağı attık. Ben de ölüyordum ha. Şöyle seni aşağı diyecektim. Lan aşağı değil, yavaş. Ya.
Day two.
Ya sen mısın ya? Habire oradan aşağı atıyor beni. Lan ya bunu yapma işte ya.
Much, much, much later.
Tam neyse, blok lazım dedim, çıktım. Böyle yünleri falan kırarak. Sen boş yapma dedim ve kıracağım mı? Kıracağım. Kır Gıcık oldum. Habire kırıyor ya. Hep aynı yerden aşağı atıyor beni. Aa, bak orada. Ve yine geldi de adam demir set çekmiş ve demir kılıç almış ama hiçbir işe yaramayacak. Hop görüşürüz. Düştü değil mi? Ha tamam.
Uh. Much, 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 much later.
Evet şöyle yukarı çıktık. Mükemmel bir şekilde.
Adam hep buradan geliyor. Şöyle falan kapatalım her yeri. Ve yukarı çıkıyor, tamam. Ve ben de böyle fake atıp gidiyorum şuraya da. Kesin adam gelecek. Ya geliyor, yeter gelme sen ya. Sinir oldum. Neyse, nasıl olsa oyun bir şey değişmeyecek.
Yazık kafana.
Evet, nasıl olsa oyun. Bu gri bizi çok uğraştıracak ha. Söyleyeyim. Ve geldi yine. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Sen git. Allah beni aşağı atabilir. Şöyle. Lan vuramıyorum adama. Buna nasıl bir çözüm bulacağız ya? Habire gıcı geliyor bana adam. Aa bak geldi, kırıyor. Ya hayır ya, başlayacağım sana.
Koyacağım ya.
Tamam sen görürsün. Şöyle gidelim, Gapple falan diyelim. Şimdi adama soracağım ben şimdi. İnşallah. Şöyle seni aşağı atalım. Oradan bana nasıl vurdu?
Hile, hile, kesin hile.
Şöyle fake atalım adama. Gel. Adam şu an beni arıyor da. Şöyle adamın lagı var. Benim mi? Benim lagım var galiba. Lan yanlışlıkla kazma aldım ya. Adam yine beni <laughs> orada zannediyor ya. Bekle. Ölüyorum ölüyorum. Sakın ölmemeliyim. Şu, çabuk yapıl al çabuk. Yapıl yesene ya. Bak yine arkadayım. Yalnız adama öyle bir rekt atmışım ki adam bir saattir öldüremiyor diyecektim, öldürdü ya. Evet şöyle malzemeleri aldık ve adama yine rushlamaya gidiyoruz. Lan düştük ya.
A few moments later.
Bekle lan. Bizim düşmediğimiz zaman mı var? Ve adam oradan geliyor. Biz de gidelim. Zaten herkes rush.
Koyacağım ya.
Ben en iyisi rushlamayayım. Bedi kaplayayım. Çünkü bana rushlamak kötü geliyor. Kötü nasıl gelsin lan? Yani yapamıyorum.
Uh.
Lan odunu yanlış yere koydum ya. Bunun yüzünden gideceğiz şimdi. Sen gel. Ben yatağı kaplıyorum. Sen sen gidersin bana ben, bana dalarsın ha. Görüşürüz. Ne? Ha tamam, en azından öldürdüm adamı ha. Yoksa şu ana kadar ölmüştük bile. Hatta cennete falan gitmiştik. Ne alaka? Ben neden attım bunları ya? Şurayı kapatayım da adam kıramasın. Adam buraya gelmiş. Biz de hemen yolu kullanarak gidelim. Diyeceğim de. Benim oyun çok kasıyor galiba ya. Ha tamam geldim.
Benim oyun kasıyor, evet. Ekran kasmıyor, benim oyun kasıyor. Vay. Su M L G'siyle şov yaptık. Kırdım, tamam, kırdım. Ve adam da beni kıracak, tamam, kırsın. Bekle lan, kırma şey var diyecektim de neyse. Lan ben o suyu alamadım mı? Benim oyunum öyle kasıyor ki anlatamam size şu an. Şu an videoda gördüğünüzün aynısını görüyorsunuz. Evet, şuraya vardık. Tamam, aldım. Şu an aynı şeyi görüyorsunuz ya, aynı şeyi şu an yansıtıyor ve adam gidiyor. Ve şöyle gidelim. Yoksa adam bizi öldürecek. Geliyor mu? Geliyor, tamam. Hemen bir. Hadi bakalım, gel şimdi. Ve adam demir zırh olmuş. Oha, bir atmışım diyeceğim de öldüm. Neyse, bugünlük video bu kadar olsun.
Take it slow.